Pir Ali Baba'nın başlattığı gelenek yaklaşık beş yüz yıldır devam ediyor. Erzurum'da bin bir hatim okumaları başladı. Bin bir hatim Erzurumlular için kadim bir gelenek. Bin bir hatim okunarak kentin ve ülkenin doğal afetlerden korunduğuna inanılıyor. Bir ay boyunca Kur'an okumasını bilen gencinden yaşlısına herkes hatim indiriyor. İslam alimi Pir Ali Baba başlattı bu geleneği. beş yüz yıldır da sürüyor. Bu yılda on beş Aralık itibariyle bin bir hatim okumaları başladı. Pir Ali Baba Türbesi'nde tören düzenlendi. Pir Ali Baba'nın yaşadığı dönemde olduğu gibi bir grup hafız at üzerinde Kur'an-ı Kerim okudu.
Hafızlı atlarımızı karşıladık.
Pir Ali Baba'nın başlatmış olduğu bu gelenek bugün de günümüzde canlı bir şekilde devam ediyor. Bugün sabahleyin sabah namazında, sabah namazından önce Ayazpaşa Camisi'nde başlayan hatim geleneği inşallah bir ay boyunca devam edecek. Hem yılın sonunu, son on beş gününü hem de önümüzdeki iki bin dört yılının ilk on beş gününü bu şekilde hatimlerle karşılayacağız, uğurlayacağız. Böylece şehrimizi de manevi olarak bir zırha büründürmüş olacağız.
Sevgili Peygamberimiz veda hutbesinde size iki şey bırakıyorum. Bunlardan birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi de sünnet-i seniyye. Bunlara uyulduğu zaman, bunların ışığı doğrultusunda yüründüğü zaman hem dünyevi hem de uhrevi olarak mutlu olacağımızı bize beyan etmiş. Biz de Kur'an'a olan saygımız, hürmetimiz aynen o gün bugün devam ediyor. Ben Pir Ali Baba'ya rahmet diliyorum. Binlerce hatim okundu. Bunun dünyevi olarak rahmetinden, bereketinden istifade ettik. İnşallah manevi olarak da istifade edeceğiz.
Hafızların Kur'an-ı Kerim okuduğu programda İl Müftüsü Rüstem Can dua etti.
Hasıl olan sevabı evvela Habibimiz.
Hatim okumaları on iki Ocak'a kadar devam edecek. Hatimler çeşitli camilerde toplu bir şekilde okunabilecek.